Evet kaptan, tebrik ediyoruz öncelikle. Zor bir karşılaşma oldu. Siz de sakatlıktan çıktınız, ikinci yarı oyuna dahil oldunuz. Ama doksana, doksanda gelen golle e, üç puana kazandık diyelim. En yakın rakibimizle fark dokuz puan oldu. Nasıl değerlendireceksiniz karşılaşmayı?
Evet, öncelikle teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel maç oldu. Zor olacağını biliyorduk çünkü her maç zor geçiyor bizim için. Ee, üstelik bizden maçtan önceki, ya bizim maçtan önceki diğer bize en yakın rakibin de puan kaybetmesi. Tabii e, ister istemez bir tık futbol anlamında bizi bence etkiledi diye düşünüyorum. Ee, çok iyi istediklerimizi yapamadık bence. Ee, ama kazanması bildik. Bu da büyük takım olmanın verdiği bir avantaj. Biz gerçekten büyük bir takımız. Bir de e, yani bence rakibimiz yok. Bunu zaten ben e, haftalardır söylüyorum. Sadece bize yakın olan puan kaybetti. Bizim rakibimiz bence sadece kendimiziz. E, ama bu şekilde inanıp mücadele etmeye devam ettiğimiz sürece e, kendimiz bile engel olamayacağız bence.
Bu gol yollarındaki bugün özellikle yaşanan sıkıntıyı neye bağlıyorsun?
Bence bugün değil ya. Biz her maç böyle çok kaçırıyoruz. Yani her maç en az beş tane. Yani en az beş tane net pozisyonlarımız var kaçan. E, bugün sanırım üç ya da dört tane direkten dönen var. Gene üç ya da dört tane kalecinin kurtardıkları pozisyonlar var. Şanssız bir duran top, gol. bir bir. E, son on dakika kalmıştı. Zor olacaktı ama çevirece-, çevireceğimize inanıyorduk içeride. Çok şükür Mehmet Yiğit'imin sol ayağına kurban güzel bir gol attı. Bize galibiyeti getirdi.
Golden önce bir penaltı pozisyonu vardı. Nasıl değerlendiriyorsun onu?
Bora'nın düştüğü pozisyonu. Sarı karttı Bora'ya, hakem onu es geçti.
Maçtan sonra hoca soyunma odasında bir şey söyledi mi maçta?
Tebrik etti.
Kaptan teşekkürler.
İyi akşamlar.